Tandır'da. Tandırda, ekmeği işi bittikten sonra Çina tarihi, Ömer işte Aa. bu. Şimdi birileri diyor ki bunu ben buldum, ben yaptım. Değil, bunlar eğil bizim mi? tarihimizde eğil eğil yıllardır, eğil yıllardır eğil kerevizin, lahananın, enkilerin, baharın, sene, evvel sene işte 50 şahitim. sene bunların eğil hepsi Türk toplumunda var. Bunlar kullanılıyor, çok önemli. İşte bu eskimez bilgileri biz ortaya çıkartıyoruz. Evet. Şimdi pazı çoğu, onun için ne lazımdı hocam Ali Bey pasımız... eksik bir şey söyledi hep, evet, evet. nişastalı şeyler, yeşil yiyecek. Ali evet. Bey'e tavsiyemiz çünkü lazım topluma. Evet, tabii. Ali... Türkülerimiz tabii. çok önemli. Tabii. Onun için de tabii. yeşil hocam, yiyeceğiz. Evet. Tamam. Şimdi Elmas Hanım, gene soğanlarımızı koydum. Evet. Efendim, hem de bol soğan kullanıyoruz. Fazlılarımızı en son ilave edelim. Ben mi? şöyle yaparım. Hah. E, beraber Fazıl çorbasını tereyağla mesela pişiriyorum. Aa! Tereyağı koyarım daha lezzetli. Çünkü et, et vat kullanmadığımız vat için vat mesela vat kıyma var. falan kullanmıyorum. Heh. Sadece tereyağıyla azıcık öldürüyorum. Sonradan şeylerini koyuyorum. Mesela domates mesela Zamanıysa domatesin ise mevsimi ise domates kullanıyorum. Rendelerim. Yoksa az salça, e, daha ziyade limon sıkıyorum. Hmm, salçanın yerine limon. Salçanın yerine limon tercih ediyorum diye. Mesela mısır, mısır kırılmış mısırlar vardı Karadeniz'de meşhur. E biraz tereyağı ver e, o zaman. Kırılmış mısır artık. koyuyorum veya bulgur koyuyorum içine. Evet, zaten bu şekilde yapıyorum. Mertemiz seçiminde de hocam evet. gördüğünüz gibi Bulgurumuz Bulgur. var, mercimemiz var. Evet, Doğru evet. bir seçim ne? Neye iyi gelir? Evet. Ee, Bulgurda biliyorsunuz B vitamini vardır, kan yapar, kan yapıcı etkisi vardır. Cilt hastalıklarında çok önemlidir. Efendim mercimek yine yeşil mercimek <laughs> e, yine demir, demir eksikliği olanlarda aynı şekilde kan yapıcı etkisi kırmızı kanda etkisi vardır. Evet. zaten limonda C vitaminidir. C vitamini de koyuyoruz. Bolca yeşilliklerde C vitamini vardır ve besleyici bir çorba oluyor dolayısıyla. Şimdi en son patatesi ilave edelim. Evet çünkü mesela çok ben şey. örteklerin de saplarını da atmıyorum. Heh. Onları önceden ince ince doğruyorum. Önceden soğanla birlikte tereyağını azıcık çeviriyorum. Ondan sonra domatesini koyarım, işte sonra pasını koyarım. Yani demek ki kökleri atmayalım. Köklerini evet, çıkarmak lazım. Elmas Hanım şöyle düzeltelim, şimdi bütün üreticiler mesela turp gibi, kereviz gibi bazı şeylerin yapraklarını atıyor. Hı. Kesinlikle yanlış. Bunları atmayın, bunları da kullanacaksınız. İkincisi hı hı. Bunların saplarını da atmayacaksınız. Bunların saplarında çok büyük şifalar var. Bilhassa buradaki Kerevizin ve diğerlerinin pazının, pazının kökünde bunları açıklayacağız inşallah. Yavaş yavaş <laughs> kitabımıza yazdık. Şifalı biler kitabımızda var. Peki. Bunların sapları çok önemli Nuray. Onların sapları çok önemli. Yani üreticiler geliyor mesela, mesela hocam. Mesela ne, mesela ne, ne, ne iyi, iyi geliyor? geliyor. Ee, selinozludur biliyorsunuz. Kalın bağırsakların çalışmasını ve temizlenmesini sağlar. Yani bitkiler biliyorsunuz. Iı ee, bağırsaklarımızda süpürge vazifesini görürler. Yani onları temizlerler. Ba devamlı e mesela e et tüketenlerde kalın bağırsak rahatsızlıklarına çok rastlanır. Ama bunun yanında yeşillik tüketseler, sebzeler tüketseler o zaman kalın bağırsaklarında dengeyi sağlanmış olur ve temizlenmiş olur ve sağlıklı olurlar. Her hastalığın başı kalın bağırsaklarımızdır. Bir insanın kalın bağırsağı çalışmıyorsa o Arkadan biliyor musunuz, e, safra kesesi hastalıkları gelir, e, karaciğer hastalıkları gelir. Zaten karaciğeriniz rahatsız oldu mu kalp damar sisteminizde de rahatsızlıklar başlar. Kanda yağlanmalar, kolesterolün yüksekliği, yüksek tansiyon arkadan gelir. Bunlar olduktan sonra da kalp hastalıkları zaten farkımızda rahatsızlıklar ve böbreklerimizde rahatsızlıklar ve metabolizmamızda bozulmalar başlar mesela bazıları der ki çok az yiyorum da Hı -hı. çok kilo alıyorum Hı -hı. Bu metabolizması bozulmuştur demektir onun için ne yapıyoruz biz işte ee, iki mevsimde ilkbahar ve sonbahar geçiş mevsimlerinde bedeni arınmaya almak lazım temizlemek lazım siz hani bitkileri diyoruz ki her zaman biz zaten bu bitkileri yiyoruz yiyoruz ama nasıl yiyoruz nasıl yiyoruz bir kere bedeni bakıma almak lazım. Nasıl almak lazım? Mesela, mesela yani arınmada şöyle, şuradakilerin hepsi şurada, arınmada biz kullanıyoruz. Bütün bu sebzeleri kullanıyoruz. Nasıl kullanıyorsunuz? Ee, mesela taze olarak aynı şekilde mesela, salata yapmadan e, sabahleyin bile, sabahleyin bir roko tere bunları biz e, maydanoz yeriz. Ya Nur Hanımın yaptığı. Devam. Evet. Şey, evet. Durmadan, en iyi toksin atıcıdır mesela tere, tere. ve e, troide de çok iyi etkisi vardır. E, troid hormonunun salgılanmasında onun için biz daha çok yeşilliklere ağırlık vererek hayatımızda beslendiğimiz zaman sağlıklı oluruz kesinlikle. Her ben... gün toksinlerimiz için mutlaka tere yiyorsunuz kilolu olanlar problemli karaciğer kan yağları kalın bağırsağında problem olanların sebebi neymiş toksinmiş buradan alıyorsunuz bundan yiyorsunuz evet çok çok önemli Teşekkür <laughs> şimdi e, bunları seçmemizin özel bir sebebi var demiştim Tıpkı e, hocamın açıkladığı gibi işte hiçbir şey yapamıyorsak bunları alıp pazardan yıkayalım tertemiz <laughs> diyor hocam. Evet. Koyalım bir e, evet. kase yani, Bir kiasis Gel gitti. E, yalnız şunu tavsiye, tavsiye ediyoruz Parazitler mesela biz e, arınmalarda daha çok insanlarda rastladığımız parazitler. Yoğun şekilde iltihaplanmalar bağırsaklarında efendim safra kesesinde yoğun şekilde parazit ve iltihaplar var. Bunlar o organlarınızda kaldığı zaman kanınıza kadar, kan parazitlerine kadar gidebiliyor. O da işte parazitler çok yoğun olan insanlarda baş ağrısı mesela migren diye gidiyorsunuz. Altında gidiyorsunuz, başlıyorum. yani sizi sakinleştirecek ilaçlar kullanırsınız yani ondan sonra. Şimdi, Bunlar da zaten toksik etkisi var. noktalarla tedavide sizin uygulayacağınız ilk defa tüm Türk televizyonunda ilk defa yine. Sevgili Elmas Moranki bizlerle birlikte ilk kez e, sizlerle birlikte olmak için bizim programımız tercih ettiği için yine kocaman bir akış. Çok teşekkür ediyorum. Yani, Çünkü çok önemli bir bilgiye sahip, çok önemli bir bilim adamı. Şimdi e, şiat su işte İslam vücudundaki önemli nokta bunların hepsine geçeceğiz. Taşların da mucizesi olduğundan bahsediyorsunuz. Hangi taşlar, hangi hastalıkları iyi gelirleri de devam edeceğiz. Yine eee Renkler, renkler. Evet. siz renklere ve kokulara çok Kesinlikle. E, önem verirsiniz, yaşama etkileri, e, sağlıklı yaşama etkilerini konuşacağız. Burada salatamıza geçmeden önce çorbamızı biz ateşe koyduk ve mutfaktan şöyle çok <laughs> ufak çıkıp ortaya gelelim diyorum. Salatamıza geçtiğimizde yine gelelim, mercimimizi ilave ettik, bulgurumuzu yani ilave ettik. Burada neyi anlatacağız? <laughs> Artık konuşmak yok yani yaşayacağız. Her gün ne yiyeceksiniz? Burada işte bunu göstereceğiz. Yani neyi nasıl pişirmek lazım? Neyle pişirmek lazım? Yani kar bakın altını çiziyorum. Çok şükür diğer konuşmacılar da bunları söylemeye başladı. Biz seviniyoruz onlar söyledikçe. Karbonhidratla proteini beraber yiyemezsiniz. Proteinin üstüne bir de künefe tatlısı, etin üstüne yediğiniz zaman yanma yapar. Bunların olmayacağını, sağlıklı yaşamın nasıl olacağını işte bu mutfakta yine Nur Artük'te sizlerle paylaşacağız. İnşallah. <laughs> Şimdi Biraz önce arayan izleyicimiz çok sayıda da telefon var. Şimdi telefonları alıp da e, buradaki vakti de çok e, kıymetli vakitler bunlar. Fazla e, konuşmadan halletmek istiyorum. Siz çok anlatın istiyorum. Az önceki izleyicimiz dedi ki benim dedi 8 yaşında bir oğlum var ve mercimek Apartmanda bile pisse çocuk yukarıda evet. e, boğuluyor, boğuluyor. Boğulmaktan evet. de öksürüyor. Efendim, alerjisi var. Gözle şöyle yani, yapalım. Ben alerjiye ne iyi gelir hocam? Efendim, alerjiye iyi gelmekten ziyade bakın şimdi bu televizyonların çok büyük mesuliyetleri var. Yanlış yapılıyor bazı şeyler. Yani biz doğruları söylemek istiyoruz burada. Onun evet. için varız. Yani zaman. sonuçlar önemli değil. Ben alerjiyim. Ne iyi gelir? Bunun çöz cevabı yok. Bunun cevabı bunu yersen alerjin geçer derse eksik kalır bu. Hmm. Bakın bu eksik kalır. Alerji olmamak için ne yapacaksınız? Şimdi sinek uçuyor. Geldi, kondu. Bizi sök, sokuyor buradan. Vurduk, öldürdük, aldık bir tane. Vurduk yani, yedik bunu öldü. E sinek orada duruyor. Bedenin içi dolu. Yine çıkacaksınız sivilceniz. Yine saçınız dökülecek. Yine kaşıntınız olacak. Elma Hanım'ın demin dile getirdiği Metabolizmayı temizleyeceksiniz, arındıracaksınız bedenini. Ne lazım bedeni. hocam? Metabolizmayı temizlemek. Efendim biraz sonra gireceğiz zaten. Hemen Kozmik, girelim hocam. Kozmik beden temizliği programı 7 10 5 Kasım biliyorsunuz uygulandı. İnanın neler oldu biliyor musunuz? İşte bunlar oldu. Kırmızı pancar. Bakın yine söylüyorum. Kırmızı pancar mucize bir şey. Havuç, elma, beyaz lahana.